Evet arkadaşlar, Beykoz'dayız. Anadolu Feneri'nden şu an sokağından geri geri çıkıyoruz. Bugün dışarı çıktık. Planı Emre yaptı.
Oğlum ben yapmadım bile, ne yalan söylüyorsun?
Dedi ki Emre dedi nereye gidelim?
Vuracağım şimdi zaten senin yüzünden.
Benim yüzümden!
Ha?
Nereye gidelim dedik. O da dedi ki Instagram'dan sana bir link atıyorum dedi.
Dedi ki
Attığı linke geldik. Evet arkadaşlar, çok kötü, şu an geri geri çıkıyoruz. Allah bizim yardımcımız olsun. Ben sizi yine bilgilendireceğim arkadaşlar. Kaybolursak sizinle konuşacağım.
Yemin ediyorum hiçbir şeyin ortasındayım ya. Hiçbir şeyin ortasındayım şu anda.
Şey çok iyi değil mi kanka? Dereyi çekiyorum ya.
müzik ekleyebiliyor musun? Telif atmıyorlar mı?
Yok şey indiriyoruz işte. 3, 2, 1.
Lan ama.
Me.
Denizin üstünde buraya.
Me.
Bildiğin denizin üstü baksana.
Me. Me. Evet arkadaşlar. Beykoz'da. Burası Anadolu Feneri değil mi?
Anadolu Feneri yolundayız.
Aynen, Anadolu Feneri yolundayız.
Yani sokağın adı öyle. Biz demiyoruz.
Bir Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Mekana geldik. Çifa diye. Ama düğün varmış. İçeri girdik. Düğün hazırlıklarını yapıyorlarmış. Saat 5'te düğün varmış. Emre de söyledi, dedi ki biz kız tarafından olsak olmaz mı, değil mi?
Yani yemek varsa dedim belki hani bir ikram falan olabilir.
Ama kabul etmediler.
Çünkü burada biraz mahrumiyet bölgesi burası.
Çünkü sünnet düğünüymüş. <laughs>
Kestiralım, kestirmeyelim, kestiralım, kestirmeyelim, kestiralım, kestirmeyelim, kestiralım, kestirmeyelim.
Kes şunu da kurtulalım ya. Hadi bakalım başka mekana gidelim. Evet. Bir yere oturabildik. Şimdi Taşlağan restoranta geldik. İlk gittiğimiz yerde düğün olduğundan ötürü şu an düğün hazırlıkları yapıyorlardı. Oraya giremedik. Şu an Taşlan'dayız. Taşlan'da aslında düğün yeri, nikah yeri ama herhalde bugün bir şey olmadığı için burası sessiz sakin. Sadece bir masa var. İkinci masa olarak da biz geldik. Çok işlek bir yer değil. Ama oturup böyle solukla bir temiz hava alabilmek için güzel bir mekan. Ben gözleme söyledim. Gözlemeyi el açımı yufkadan yapmıyorlarmış. Normal yufkadan yapıyorlarmış.
Bunu nasıl açıyorlar mesela?
Hı?
Makineyle mi açıyor?
Diğer fabrikasyon oluyor.
Makinede mi açılıyor yani?
Makinede.
Evet, aslında hiç o evde şey güzel olmuyor.
Tabii tabii. O fabrikasyon oluyor. Ama yine de söyledim.
Evde açılan nasıl açılıyor?
3 peynirle söyledim.
Farklı malzemeler var mı yani işlerinde? Yani niye illa el açımıyla fabrika açımı farklı mı?
El açımı yufka olduğunda gözleme sonu çok aynen.
Hamur taze oluyor.
Hamuru falan çok daha taze, daha güzel olur.
Daha güzel oluyor.
Ben onu çok severim. Ama olsun. Biraz açlığım var.
Ondan ötürü biraz atıştıracağız, çay içeceğiz. Bir şeyler yedikten sonra da Gümüşsuyu tarafına geçeceğiz. Orada da yine beraber olacağız.
Burası ne? Bu gördüğümüz yer ne? Onu anlatsana oğlum. Nere bura? Boğaz mı? Deniz mi? Ne? Dere mi? Burası ne? Bu gördüğümüz yer ne? Onu anlatsana oğlum. Nere bura? Boğaz mı? Deniz mi? Dere mi? Nere bura? Nere bura? Boğaz mı? Deniz mi? Dere mi? Anlatsana oğlum. Büyükçekmece Gölü mü?
Arkadaşlar ben kanalımı kapatıyorum. Emre'ye veriyorum. Emre sen kanka kanalımı.
Oğlum merak eder insanlar. Nedir bu mesela? Ben de anlat, biz de duyalım.
Tamam sen anlat, ben dinliyorum seni.
Bilmiyorum ki ben işte. Ya ben biliyorum da senin kanalında ben niye anlatayım ya? Benim tarihte Emre ile tarih kanalına <laughs> bekliyorum hepinizi.
Prim yapmış olursun bana biraz. <laughs>
Şey tarih ne alaka ya? Emre ile coğrafya kanalına bekliyorum. Orada anlatıyorum buranın tarihini, coğrafyasını.
Linkini aşağı bırakalım mı?
Yok.
Benim kanalımdayız ya şu an.
Ha bu şey YouTube'da mı?
YouTube'dayız.
YouTube'da yokum ben.
Nerede varsın?
TikTok.
<laughs>
<laughs> Yani TikTok'ta anlatırım.
Evet. Ben şimdi size buradan güzel detaylı görüntülerini çekeceğim. Şimdi siz onları izleye duracaksınız. Hadi bakalım.
A few moments later.
Böyle bir evlenme teklifi köşesi yapmışlar. Çok iyi değil mi ya? Of be. Her kızın hayali be. Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin?
Biraz kafa dinledik. İstanbul'un o hengamesinden, koşuşturmacasından uzak. Öyle dostane bir sohbet, muhabbet, denize karşı rahatladık. Birazdan da güzel bir yemek yiyeceğiz Gümüşsuyu'nda.
Arkadaşlar şimdi Beykoz Belediyesi'nin Gümüşsuyu restorantına geldik. Çok güzel bir restoran. Ben buraya daha öncesinde de gelmiştim. Bugün de sevgili dostum Emre ile beraber geldik.
Ben ilk defa geldim.
İlk izlenim nasıl?
Yani şöyle dolu.
Limonata. Beyefendinin.
Belediye sosyal tesisi dediğinde biraz neden sosyal tesise gidiyoruz diye düşünmüştüm açıkçası.
Tranş limon varsa alabilir miyim?
Tabii. Ama geldiğimde buranın bir sosyal tesis olmadığını gördüm.
Teşekkür.
Sosyal tesis adı üstünde sosyal olur yani. Burası bayağı lüks bir deniz kıyısında, boğaz kenarında bir restorana benziyor. İlk izlenimim bu. İlgi, alaka, karşılama.
Bu tam denizin kenarında, boğazı da görüyor.
Evet.
O yüzden bence böyle bir restoran ihtiyaç abi.
Mesela az önce ben kuzu incik istedi canım. Ama 224 lira olduğunu görünce vazgeçtim mesela. Bu sosyal bir yok.
Ama yani sen şu zamanda 224 lira pahalı mı yine? 224 lira pahalı mı yine?
224 lira pahalı mı yine?
Yakın çekim alalım. 604 lira gelmiş. Normal diyoruz ve biz hesabı ödüyoruz. Kardeşim ne yiyorsun? O günden sonra her gün çizi yiyorum.
Video ne kadar güzel bir alet, değil mi?
Diğer restorandan istinaden.
Normal, aynı.
Aynı değil ya.
Aynı kuzu incik ben her yerde.
Ya şöyle düşün. Boğaz kenarında ya X, şimdi isim vermeyeceğim. Bir yere gittik. Yemeğimizi siparişini vereceğiz. Menüyü baktık. Sence aynı fiyatlar değil mi?
Neredeyse aynı fiyatlar.
<laughs>
Evet, aynı fiyatlar.
Ben zaten bunu savunmuyorum ya.
Aynı fiyatlar olduğunu savunuyorsun.
Ben savunmuyorum. Daha yüksek olduğunu savunuyorum.
Tamam. Sen de diyorsun neredeyse aynı fiyatlar değil mi diyorsun.
Tam seni orada trolledim işte.
Ama ben dedim ki evet neredeyse aynı fiyatlar.
Aynı fiyatlar. Evet.
Ne olmuş oldu? <laughs> Yani meselem sana karşı çıkmak değil, hakikati savunmak oldu.
Evet.
Her yerde, her platformda ben göstermiş oldum.
Göstermiş olduk. Teşekkür ediyoruz. Karalahana çorbasını çok seviyorum. Bir Trabzonlu olarak da böyle bir yerlerde gördüğümde hemen sipariş veriyorum.
Oğlum gurmeysen mesela demen lazım, dünyanın şurasında da ben karalahana çorbası yedim. Mesela İtalya değil misin?
Gurme değilim ama. Değilim.
Niye yemekle ilgili bize bilgi veriyorsun ya? Gurme değilsin.
Sen kimsin ki? Tamam. Tamam. Tamam sakin. Tamam. Tamam.
Seyircinim ben.
<laughs>
Bak cancığım ben. Tanımadın mı beni?
Sen takip ediyorsun.
Like atıyorum.
Hayır, like atmıyorsun.
Atıyorum. Dünkünü atmadım. Kendim varım hani kibir olur gibisinden düşündüm.
Vereyim mi sana?
Evet, mezelerimiz de geldi. Ben de karalahana çorbası söyledim. Ben bir Trabzonlu olarak nerede karalahana çorbası olsa
Ne oldu?
<laughs> karalahana çorbası olsa siparişini veririm. Yemeğimizi yedik.
Afiyet olsun.
<laughs> Allah ziyade etsin. Arkadaşlar şöyle meze söylemiştik, hamburger söylemiştik, pizza söylemiştik, margarita söylemiştik yani. Bir salata söylemiştik, rokalı salata falan. Böyle biz ekip olarak bizim arkadaşlarımız var. Dediğim gibi dostum Emre ve eşi. Onlar da böyle bizim gibi karışık yemeği seviyorlar. O yüzden ortaya söyledik. Hepsinden de tatlarına falan baktık. Sen değerlendir kanki.
Ne yemek vardı? Pizza yedik. Ben margarita pek beğenmedim.
Hamuru sanki çok pide değil miydi?
İçinde hamuru çok pideydi. İçindeki peynirler valla bir çeşit peynir vardı. Normalde 4-3 çeşit olması lazım.
3 çeşit oldu.
Bir de hani onu işte rokayla mokayla süslenmesi gerekiyor normalde margarita'nın.
Ve üzerine bir şey atılıyordu, sos neydi? Pesto sos, pesto. Pesto sos döküyorlar.
Pesto sos o falan olabilirdi. Onlar yoktu falan, çok yavandı bence.
Yoktu.
Ve yağlıydı.
10 üzerinden ben 6 veririm.
Yok ya, ben 3,5 falan veririm.
Ya abartma, o kadar da değil ya.
Ben beğenmedim. Hayatta bir daha yemem ya. Öyle söyleyeyim.
Yok, abartı bence ama yine de olur.
Ama margarita benim biliyorsun hassas noktam.
Ya senin düşüncen, senin düşüncen olduğu için okeyim ben.
Bizim bir de ailede de margarita <clears throat> çok şeydir, meşhurdur.
Tamam, gümüş suyu köfte. Gümüş suyu köfte. 10 üzerinden ben 7,5 veriyorum. Altındaki şeyler hoşuma gitti. Yufkalar.
Evet, yufkalar 6 veririm ben de. Yani köfte yemem burada mesela bir daha.
6 mı? Tamam.
Yine onu da yemem.
Ya Emre'den puan almak bence zor.
Merkez Efendi'de Ahmet Usta'yı mesela tavsiye ediyorum köfte.
Onu öğrenmiş olduk.
Benim köfte tarzım, sevgim o.
Sen uzun uzun köfte seviyorsun o zaman.
Yo, Ahmet Usta öyle değil de öyle o köfte var ya, Merkez Efendi köftesi. O tarz köfte seviyorum böyle bol yağlı böyle şey.
Bir gün oraya da gideriz o zaman. Orayı da değerlendirmiş oluruz.
İlk fırsatta gidelim oraya.
Olur. Mezelerden bahsedelim. Mezeler nasıldı? Bence güzeldi mezeler, tatlı.
Mezeler fena değildi evet. Ama şöyle
Yani alkolsüz mekana göre mezeler güzeldi.
yani bir yemeğin yanında meze olarak yersin ama sade tekil meze olarak onları da tercih etmem.
Sadece meze olarak yiyemez zaten. O tarz şeyler söylemedik. Biraz da yemeğin yanında olsun diye söyledik. Ben karalahana çorbasını beğendim. Mercimek çorbası nasıldı?
Tuzsuzdu ama güzeldi.
Güzeldi. Başka neyimiz vardı? Hamburgerimiz vardı.
Hamburgerin iç görüntüsü dahil beni çekmedi içine.
Ben sevdim. Fena değildi ama çok çok tabii ki de yüksek şey değildi. Puan değildi. Puan vermem yani. 10 üzerinden 5 belki 6 kurtarır düzeyde olduğunu gösteriyor.
Ya mekan çok güzel bir yer. Deniz kenarında.
Mekan çok güzel. Ben dekorasyonunu da zaten birazdan da size detaylarını da paylaşmış oluruz.
Çok temiz bir yer. Ama yemek yemeye ben bir daha gelir miyim?
Gelmez misin?
Tercih etmem. Gelirim. Ya sen dediğinde yok bir daha oraya gitmem demem. Ama birinde gel illa sana orada yemek yedireceğim demem.
Hmm.
Evet. Güzel düşünüyor. Ben gelirim.
Ben biraz lezzetçiyim biliyorsun yani. Lezzet benim için birinci planda.
Ama bir şey değil mi? Yani şöyle, buranın aslında iddiası balık. Balık üzerine olduklarında çok daha iddialılar ve çok daha güzel olduklarını söylüyorlar.
Evet.
Geçen bizimkilerle birlikte geldiğimde onlar da yediler ve balıklarını beğendiler. Sen bence bir dahakine balık yiyelim, onu değerlendir.
Balık deneyebiliriz, evet.
Çünkü abi Beykoz yani hem de deniz kenarındayız falan. Balık üzerine yapılmış bir restoran bir de zaten. O yüzden balığın daha güzel olacağını düşünüyoruz. Evet, genel olarak puanlamamız gerekirse ben hem lokasyon olarak hem ortam olarak yani ben beğendim.
Anladım. Evet.
O yüzden de puanım 10 üzerinden 7,5 alır. Sen de?
Yani ben de mekanı, ortamı, Boğaz'a puan vereceğim mesela. Bulunduğu yer hemen puan alıyor.
Ya lokasyon falan da puanı etkiliyor.
Yani o zaman
6,5 vereceğin gibi geliyor bana.
6,5 fazla sanki, biraz diğer mekanlara haksızlık etmiş olurum.
Bilmiyorum.
Ben 10 üzerinden 6 vereyim o zaman. Senin de güzel aklına.
Emre 6 verdi. Ben de 7,5 verdim.
Beykoz Belediye Başkanımız da Murat Bey bizim abimiz diyelim.
Evet, güzel emekleri var bence de.
Sevdiğimiz bir abimiz. Onun da hatırı olsun.
Bence güzel bir proje, güzel bir emek. Diğer belediyelerin de bence örnek alması gerek lazım.
Evet. Evet. Sosyal tesislerin çıtasının biraz bu seviyede olması hepimizi mutlu eder.
Kesinlikle. Taş, kağıt, makas yapacağız.
Sen kadar.
1-0. Kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
1-1.
1-1. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 2-1. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Öyle miyiz yani?
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Bu şey mi? Şey.
<laughs> O üçlü makas. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. 3. 3-2 oldu.
3-1 sandınız mı?
3-2 sen yendin.
Ben mi yani?
<laughs> Sen ne dedin öyle işi?
3. <laughs> Heyecanlandım.
Biz geldi. Şimdi hesap kimle oynuyoruz? 4 tane kartımız var. Eşlerimizi içerisine dahil ettik. Abi 4 karttan bir tanesini seçip ondan hesabı almanı.
Tamam. Bera Bahadır.
<laughs> Çok iyi ya.
Ya benimki zannettim.
Çak.
Kimin kartı?
Benim kartım. <laughs>
Sizin mi?
Sana da çok iyi.
Neyse, bahşiş size kaldı o zaman. <laughs>
Evet, bahşiş de sana kaldı.
Bir kumar oynadın kardeşim.
<laughs> Size güzellik yaptım ama. <laughs>
Merhabanın acısını tatlı da çıkarmazdım.
Neyse, ilk defa böyle bir şey.
Buradan direkt Galya'ya gidiyoruz.
İlk defa böyle bir şey yapan oldu bana.
<laughs> Eyvallah abi.
Gerçekten de.